Aa neyse boş yerlere gidelim ya. Bura boş la. <laughs> Sağlığımı yitiriyorum. Gel çıkak buradan. <laughs> Garip. Oğlum o da boş değil gözüküyor ama. Bize insanların sesi mi kısık yoksa? Yoo, 75. Rezeliğe girek, 13 kişi var. <laughs> hadi girek. Olmaz. <laughs> girek girek hadi olmuş. Olmadan Dolmadan girdim ben hadi giriyorum. Gir gir gir. Tamam girelim. Esrar bilmez mi çok <laughs> Kapat oğlum şu şarkıyı ya. <laughs> çok iyi bir parça. Ya parçayı parçalı. Eren, hoş geldiniz. Hoş bulduk. <laughs> hoş bulduk. 랄랄라맨앞가나 <laughs> <laughs>